Fatih Selim'le Yusuf salıncağa binecekler galiba. Yusuf diğer fillik salıncağa doğru koştu. Fatih Selim de buradaki bahçe salıncağına koştu. Teyzeciğim, Fatih Selim'i salla bakalım. Çok hızlı sallama ama, tamam mı? Döndürmeyecek, sallayacak sadece. Çok güzel bir salıncağımız var. Bakın buraya biz onu bağladık. Bahçe salıncağı yaptık. Ela'nın salıncağının aynısından. Eğlenceli bir salıncak macerası. Dönme oyunu oynuyorlar. Yusuf da sallansın mı biraz? Neden Yusuf bugün hiçbir şey yapmak istemiyor? Yusuf bir şey yapmak istemiyor. O zaman çim biçme makinesi bak burada. Hadi gel hemen biç bakalım. Yusuf çim biçmek istiyormuş. Biç bakalım Yusuf'cum çimenlerimizi. Nasıl çalıştırıldığını öğrendin mi? Önce bak şurasını. Şurayı bastıracaksın.
Ben basayım, sen onu bırak bir dakika, bırak onu.
Heh.
Şimdi bas. Çek.
Evet, işte bu. Çok kolaymış çalıştırması. Yusuf çim biçmeyi çok sevdi. Bütün çimleri biçmek istiyor. Fatih Selim de çok sevdi. Acaba hangisi biçecek? Aralarında bazen anlaşamıyorlar. Ben daha çok yapacağım, sen daha az yapacaksın diye kavga bile ediyorlar. Ama sonra kendi aralarında anlaşıyorlar. Anlaşmak çok güzeldir. Kardeşler birbirleriyle iyi geçinmeli değil mi çocuklar? Yusuf'la Fatih Selim de birbiriyle çok iyi geçiniyor. Onlar iki kardeş. Burada da salıncakta sallanan küçük bir minnoş var. <laughs> İçi bakalım ne kadar dolmuş. Gösterelim. Çok dolmuş mu? Daha çok dolmamış. Yeni çünkü içindekileri döktük. O yüzden daha var. Düğmeye basıp sonra kolunu çekeceksin. Evet. Yusuf da öğrendi bu işi. Aferin. Hadi bakalım eniştene doğru git. Gidiyor gidiyor Yusuf. Sonra dönecek. Saksıların kenarlarındaki çimenleri kesecek. Yusuf en kenara doğru git. <laughs> Evet, böyle devam edebilirsin. Bak şurası çok uzun. Aa, bir tane de kedicik geldi, bizi izliyor. Böyle sırayla gidiyoruz. Herkese sevgiler gönderiyoruz çocuklar. Bay bay yapar mısın Yusuf? Hoşça kalın. Bay bay Fatih Selim.